Arkadaşımın hain pusudan sonraki son görünüşü.
Gördün mü? Bak ben şu yüzü çok seviyorum. Tam
Kanka adam gelmiyor ki. Ben bir bakıp geliyorum. He he, sık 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 sık. Lan Emin adam atladı. Yap. Yap, pusu yap, pusu yap, pusu yap.
Kapat kapıyı. Kapıyı kapatmadın.
Yaptım. Kanka sen neyi nişan alıyorsun?
Kapıyı. Gelince sıkacağım. Sen de benzin bidonuna sık.
Dur dur dur. Adam arkana atladı.
Geliyor.
Emin Emin Emin. Hadi alırsın. <laughs> Alırsın. Al al al. Onu almadan gelme bak. Harbi konuşmam. Kanka geri gel, geri gel. Helal, beni al, beni al, beni al, beni al, beni al. Adam geldi. Beni al.
Canım yok.
Kanka geldi bile. Gelmiyor, durdu durdu durdu.
Dur.
Aldın aldın aldın.
Sen de dur.
Kanka.
Bir tanesini baydıktan sonra rushlıyoruz, tamam mı?
Yok yok, rushlama yok.
Geldi hepsi. Kanka canı yok.
Baydım.
Geldi diye mumyalı.
Canı bir. Aa! Ta nereden vurdu beni? Oğlum o ormandaki vurdu beni. Video kaydını atarım. Ormandaki vurdu. Üçünü de aldım ben.
Tamam sorun yok.
Ya oğlum ya.
Tamam canın sağ olsun.